Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Biraz önce yani akşam yemeğine bu çok güzel mısır unlu kek ya da mısır ekmeği diyebileceğimiz lezzeti yetiştirdim. Yemek sofrasına koydum. Ve istedim ki hemen beş dakikada bir video çekeyim yaparken sizlerle de bunu paylaşayım. Şimdi hem ekmek hem kek dediğim şöyle, yumurta koyduğum için kek diyorum, aslında mısır ekmeği. Şöyle iki yumurtayı çırptım. Bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar var yok zeytinyağı koyuyorum. Ben sanırım dört yemek kaşığı kadar. iki yemek kaşığı evde lor peynirim, çoğunlukla bulundururum evde. Lor peyniri koyuyorum. Karbonat bir tatlı kaşığı. Bu ara kabartma tozu yerine çoğunlukla karbonat kullanıyorum. Bir çay kaşığı tuz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber koydum. Sırada unumuz var, mısır unu. Organik bulabilirseniz muhteşem olur tabii yerinden. Şöyle bir su bardağı koyup bir bakalım kıvamına. beş dakikada şipşak, yani diğer yemekler ısınırken ben hemen bunu çırptım. Gördüğünüz gibi böyle dar bir alanda, diğer tarafta yemeklerim oluyordu. Bir yarım su bardağı daha koyuyorum. Yapması pişmesi yirmi dakika içinde halloldu. Sofranın ortasına koydum. Herkes de bayıldı ve şu anda zaten hiç kalmadı. Şöyle hafif yağlıyorum tavamı. Tavam yirmi dört santim. Çok küçük de yapmayın bu ölçüde. İçi çiğ kalabilir, yani tam pişmeyebilir. Şöyle yirmi dört, yirmi altı, çok küçük tava olmasın. Hafif ısındı yağ. Ondan sonra boşalttım tavaya. Eğer küçük tavada tek kişilik yapacaksanız verdiğim ölçüleri yarıya indirin lütfen. Şöyle bir düzelttim. Daha küçük ocağa aldım, altı kısık. Bir on dakika sonra altı olmuştu. Daha çok yakmamak için hemen çevirmek istedim. Tavama aktarıyorum. Bir tarafı işte on dakika kadar zamanda pişti. Diğer tarafı da sekiz on dakika kadar diyeyim size. İçi misler gibi, biraz sonra görürsünüz. Şöyle hafif bir düzeltiyorum. sekiz on dakika sonra baktım pişmiş.
Tabağıma aldım. Bu anlattığım kadar çabuk çabuk yaptım ben bunu. Sizler de yaparsınız. Güzelce dilimleyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de eğer bildirim zilini açarsanız abone ol yazısının yanında, orada tüm tariflerim paylaştığım gibi size ulaşır. Çok güzel tarifler, farklı tarifler de yapmaya çalışıyorum. Evimin mutfağından kendi yemeklerimi sizlerle paylaşıyorum. Kanalımda aşağıda açıklamalara yazacağım. Sirkeler, börekler, işte yoğurtlar, kefir yapımı her şey mevcut. Ekmekler. Hepinizi beklerim Huzurlu Mutfak kanalına. Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak beni takip edebilirsiniz. on beş yirmi dakika içinde yapılan bu güzel tavada mısır ekmeğini denemenizi isterim.